Merhabalar, ben Mert Selvi. dokuz Eylül Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Solaris Güneş Arabaları ekibinde takım koordinatörlüğü yapıyorum. Solaris ekibi bildiğiniz gibi iki bin üç yılında kuruldu. Solaris ekibi lisans öğrencilerinin çoğunlukta olduğu bir grup güneş enerjili araç tasarlama fikri etrafında bir araya gelen bir ekiptir. Bu zamana kadar Solaris bünyesinde altı adet güneş enerjisiyle çalışan araç, beş adet ise elektrikli araç ürettik. Ürettiğimiz araçlarda yüzde doksan oranında yerliliğe sahibiz. Bu zamana kadar okulumuzu ve üniversitemizi yurt dışı ve yurt içi yarışları dahil olmak üzere birçok yarışta temsil etmeye çalıştık ve bu yarışlarda sayısız başarılar elde ettik. Ekibimiz genel olarak üç alt gruptan oluşmaktadır. Bu alt gruplar elektronik, mekanik ve sponsorluk medyadır. Ekibimizin en büyük amacı araçta kullanılan her ürünü, komponentlerimizi kendimiz tasarlamak ve üretmektir. Bu motivasyonu ve çalışma isteğimizi buradan alıyoruz. Bugün yarışlarda ve testlerde kendi ürettiğimiz ve yaklaşık yüzde doksan beş verime sahip olan motorumuzu ve kendi kartlarımızı kullanıyoruz. Ya da aracımızın üretimini, kompozit anlamda üretimini okulumuzdan çıkmadan tamamlıyoruz. Bu bize Solaris ekibi bünyesinde bir bilgi üretimi, yıllardır bu çalışmaların sonucunda bir bilgi birikimi sağlıyor. Ve bu bilgiler ışığında Solaris ekibimizi her daim geliştirmeye devam ediyoruz. iki bin üç yılında kurulan ekibimizin ilk meyvesi olarak iki bin beş yılında hayata geçirilen Erke aracımız hem ekibimizin hem de Türkiye'nin ilk solar aracı olması ünvanıyla halen daha ekibimizdeki yeri ayrı ve gurur kaynağı bir araçtır. Erke ile başladığımız bu serüveni şu an üzerinde uğraştığımız yedinci solar arabamız S on bir ile devam ettirmekteyiz. Ardından iki bin altı yılında ürettiğimiz S iki aracı kardeşi Erke gibi birçok yeniliğin ölçüsü olmuştur. iki bin on yılında başarılı üretim sürecinin ardından çok kısa sürede testlerde beklentileri fazlasıyla karşılayan S yedi aracımız Avustralya'da düzenlenen Bridgestone World Solar Challenge için üretilmiştir ve altıncılığı getirmiştir. iki bin on beş yılında üretilen beşinci güneş arabamız olan S sekiz şu an hala en başarılı aracımız konumunda olup ekibimizin gurur kaynağıdır. Diğer araçlarımız gibi halen daha faal olarak kullanılabilir haldedir. Ve bu tüm araçlardan aldığımız tecrübelerle yedinci güneş arabamızı üretmeyi düşünüyoruz. Geçen sene iki bin yirmi yılında tüm çalışmalarımızı Avrupa'nın en prestijli yarışı olan Belçika'da düzenlenen European Solar Challenge için gerçekleştirmiştik. Ee, araç lojistiği, başvuru ücreti dahil her kalemimizi hazırlamıştık. Fakat, e, dünya çapındaki pandemiden ötürü yarışa katılamadık. E, yine üretmeyi planladığımız bu yeni aracımız S on bir ile Avustralya'da düzenlenen dünyanın en prestijli yarışı olan Bridgestone World Solar Challenge yarışını hedefliyoruz. Bu sene çalışmalarımızı ve planlamalarımızı W S C odaklı tutuyoruz.
Aynı zamanda iki bin on dokuz yılında üretilen S on aracımız ile, e, Fransa'da düzenlenen Albi Eco Solar Race'e katılmayı düşünüyoruz ve bu yarışta birinciliği hedefliyoruz.
Merhabalar, adım Nisanur Coşkun. Dokuz Eylül Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Solaris Güneş Enerjili Arabalar ekibinde elektronik alt grupta ikinci, pilotlukta ise ilk yılım. iki bin on dokuz yılında ekibimizin altıncı güneş enerjili arabası olan S onu ürettik. Bir önceki aracımız olan S sekizden yüzde kırk daha verimli olan bu araçla dünyanın en prestijli yarışı olan V S C'ye katılan tek Türk ekip olduk. S on aracımız asimetrik katamaran yapıda üretildi ve panel yerleşimi maksimum verim alacak şekilde tasarlandı. Bu aracımızda Solaris'in kendi üretimi olan motor kullanıldı. Jant ağırlığı minimuma indirilerek aracın döner kütledeki ağırlığının hafifletilmesi sağlandı. Bu sayede mekanik anlamda aracın verimliliği artırıldı. Araçta panel olarak yüzde yirmi iki nokta sekiz verime sahip monokristal yapıda olan yarı esnek paneller kullanıldı. Aracımızın en önemli özelliği pil ve panel grubu hariç tüm sistemlerin Solaris üretimi olması. Okulda ve ülke pistinde S on aracımızla testler düzenledik. Güneş enerjili araç sürmenin endüstriyel araç sürmeden bazı farklılıkları var. Aracımızın maksimum hızı saatte yüz kilometreyi bulabilse de hedefimiz yüksek verimlilik olduğundan dolayı hız konusunda tutarlı davranıyoruz. Bu verimlilik dahilinde aracımızın hız değişimini olabildiğince yumuşak gerçekleştiriyoruz. Ayrıca Avustralya'da aracın kabin kısmında kullanılan malzeme gereğince sıcaklığın fazlasıyla yükselmesiyle pilotlar dehidrasyon riskiyle karşılaşıyorlar. Buna rağmen verimlilik hedefiyle harici bir soğutma sistemi kullanmadan bu şartlara kendimizi adapte etmeye çalışıyoruz. Strateji ekibi uyulması gereken kurallarla ve aracın hızıyla ilgili dikkat edilmesi gerekenleri pilotla paylaşır. Önceden belirlenen bazı durumlar için çeşitli kodlar oluşturulur ve tüm ekip bu kodlara uygun olarak davranır. Pilotun araca bindiği andan itibaren odaklanması gereken tek şey sürücü olmalıdır ve strateji ekibinden gelen tüm talimatlara uymalıdır.
Merhaba, ben Kübra Polat. Dokuz Eylül Üniversitesi Makine Mühendisliği ve Metalurji ve Malzeme Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Ayrıca Solaris Güneş Arabaları ekibi Mekanik Alt Grup üyesiyim. Ekipteki ikinci yılım. Sizlere çalışma alanlarımız hakkında bilgi vereceğim. Mekanik alt grubu olarak aracın iyileştirilmesi, montajlanmalarının hepsini bu prefabrik atölyede gerçekleştiriyoruz. Ayrıca elektronik alt grup üyelerimiz aracın üzerindeki elektronik komponent testlerini yine bu atölyede gerçekleştiriyor. Bu prefabrik atölyede bir çalışma ofisimiz var. Bu ofisimizde bilgisayar tabanlı tasarımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Aracın aerodinamik analizlerini, ayrıca ekipmanların topolojik ve statik analizlerini gerçekleştiriyoruz. Elektronik çalışma odamızda ise her komponent için çalışma alanlarımız mevcut. B M S, telemetri gibi araç için kritik ekipmanların iyileştirilmesi, üretilmesi bu odada gerçekleşiyor. Robotik laboratuvarında genellikle aracın motorla ilgili çalışmalarını devam ettiriyoruz. Aynı zamanda üç boyutlu yazıcıda tasarım aşamasında aracın küçük modellerini alıp rüzgar tünelinde aerodinamiksel olarak testlerini yapıyoruz.
Yanı sıra torna tezgahında araç için üretilecek mekanik aksamlarını işliyoruz. Eksi üçüncü kattaki üretim alanında aracın ilk üretimini gerçekleştiriyoruz. Tasarım sonrasında oluşan kalıplarla beraber aracın ilk üretimi burada gerçekleşiyor.
Merhabalar, ismim Mesut Yiğit Günalp. Makine Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. SOLARİS Güneş Arabaları ekibinde mekanik alt grupta görev almaktayım. Ve sizlere yapmış olduğumuz çalışmalardan bahsetmek isterim. Mekanik alt grup olarak çalışmalarımızı dört farklı grupta ilerletmekteyiz. İlk alt grubumuz aerodinamik alt grubu. Aerodinamik, hareket eden katı kütlelerin hava ile etkileşimini inceleyen bilim dalıdır. Hava içerisinde hareket eden cisme kaldırma ve sürüklenme kuvveti olarak adlandırılan aerodinamik kuvvetler etki eder. Kaldırma kuvveti, hava içerisinde hareket eden bir cismin geometrisinden dolayı kaldırma kuvveti oluşturur. Bu kuvvet istenilen durumlarda geometride değişik, değişiklikler yapılarak basma kuvveti oluşturulabilir. Örneğin bir uçağın kalkış sırasında kanatçıklarını aşağı yönde hareket ettirerek kaldırma kuvveti oluşturması, iniş anında ise kanatçıklarını yukarı yönde hareket ettirerek basma kuvveti oluşturması verilebilir. Bu duruma bir diğer örnek ise Formula bir araçlarının ulaştığı yüksek hızlardan dolayı bu araçların yüksek yol tutuşuna sahip olması gerekmektedir. Bunun için kanat tasarımlarının basma kuvveti oluşturulacak şekilde tasarlanması verilebilir. Solar araçlarda ise verimlilik önemli bir etken olduğundan dolayı basma kuvveti verilmesi istenmez. Kaldırma kuvveti verilmesi durumunda ise yol tutuşundan kayıp olacağı için genellikle düşük değerde kaldırma kuvveti veya bu değer sıfır olacak şekilde tasarlanmaktadır. Sürüklenme kuvveti ise cismin hareket yönünün tersine etki eden bir kuvvettir. Bu hızın karesiyle, aracın ön dik kesit alanıyla ve aracın dış formuna bağlı olan direnç katsayısı ile doğru orantılıdır. Bu kuvveti düşürmek aracın tüketimine doğrudan etki eder. Bu yüzden araç tasarımlarımızda ön kesit alanını ve direnç katsayısını yapılan analizler ile hesaplayıp oluşturulan tasarımlardan en verimli ve üretilebilir olanını seçerek üretim sürecine geçebiliyoruz. İkinci alt grubumuz ise askı yönlendirme alt grubudur. Araçların tekerlerin araç ile bağlantısını sağlayan ve yoldan gelen kuvvetleri süspansiyon yardımıyla absorbe eden sistemleri askı sistemi olarak tanımlayabiliriz. Bu sistemlerde tekerlerin bağlantı açıları hem yol tutuşu açısından hem de verimlilik açısından önemlidir. Bu açılardan bazıları kaster açısı. Tekerleğin bağlı olduğu merkezden yere dik bir eksen çizersek bu eksen ile direksiyon gidon ekseni arasındaki açıya kaster açısı denir. Bu açı aracın viraj kabiliyetine, sürüş kararlılığına, sürüş konforuna etki eder. Kamber açısı ise tekerlek merkezinin dikey eksenle yapmış olduğu açıya kamber açısı denir. Tekerleğe ön veya arkadan bakıldığında tekerleğin dikey eksenle yaptığı açıdır. Dikey eksen zemine her zaman dik olarak inen eksendir. Hiç değişmez. Tekerlek merkez ekseni ile tekerleğin pozisyonuna göre içe veya dışa doğru açı yapan tekerleğe dik inen eksendir. Yol tutuşuna ve lastik aşınmalarına etki eder.
Toe açısı ise aracı hareket veren ön tekerlerin tekerlere üstten bakıldığında görülen tekerlerin ön kısmının arkaya göre farklı mesafede olması durumudur. Ön tarafın arkaya göre kapalı olması toe in, açık olmasına da toe out denir. Bu açı ise tahriğin olduğu tekerin olmayan tekerde yaptığı etkiye göre belirlenir ve fazla veya te- ters verilmesi durumunda verimliliği etki eder. Motor tahriği arkadan olduğu için ön tekerlekler dışa doğru açılmak ister. Bu yüzden toe in açısı kullanmaktayız. Üçüncü alt grubumuz ise üretim imalat alt grubumuzdur. Solar araçlarda en önemli etkenlerden olan verimliliğe ağırlık doğrudan etki eder. Bu yüzden araçlarımızın gövdesini karbon kompozit üretim metotları ile üretimini gerçekleştiriyoruz. Karbon kullanımı günümüzde uçaklarda, arabalarda, tenis raketleri gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Bunun en temel sebebi ise ağırlığın düşük olması ve yüksek dayanım değerlerine sahip olmasıdır. Karbon ile çelik arasında bir kıyaslama yapacak olursak karbon çelikten yedi kat daha hafiftir ve beş kat daha güçlüdür. Araçlarımızın mekanik aksamlarının büyük bir çoğunluğunu ise alüminyum parçalardan üretmekteyiz. Bunun sebebi ise yine çelikle kıyaslayacak olursak yaklaşık olarak çelikten üç kat daha hafif olmasıdır. Dördüncü alt grubumuz ise fren sistemidir. Güvenli bir aracın en önemli sistemlerinden birisi de fren sistemidir. Ve katıldığımız yarışlarda belirtilen kurallar doğrultusunda araçlarımızın belirlenen bir ivme ve frenleme kuvveti ile durması istenir. Solaris ekibi olarak iki çeşit fren sistemi kullanmaktayız. Birincisi fren sıvısı olan sistem. Bu sistemde sıvıların sıkıştırılamaması prensibi kullanılarak fren pedalındaki baskı kuvveti fren sıvısı ile fren disklerinin sıkıştırılan eleman olan kalipere iletir. Ve disk sıkıştırılarak aracın hızı eksi yönde ivmelenmeye başlar ve araç durur. Mekanik fren sistemi ise mekanik hareketin doğrudan bir tel yardımı ile kalipere iletilmesiyle aynı fonksiyonu yerine getirir.
Merhabalar, ben Oğuzhan Fakı, Solaris'in elektronik alt grup lideriyim. Öncelikle size S on bir dönemi hedeflerimizden bahsetmek istiyorum. Solaris, daha önce arkadaşlarımızın da anlattığı gibi üretme becerisine sahip, yenilikçi ve oldukça yetenekli bir kulüp. Bütün komponentlerimizde bu dönemde de iyileştirmeler yapıyoruz. Bunun yanında aracın telemetri ve M P P T sisteminde daha radikal yenilikler yapmayı hedefliyoruz. Telemetride aracı daha fazla bilgi toplar hale getirirken bununla beraber bilgi üretebilen bir sistem haline de getireceğiz. Aracın durumunu analiz edip bize tavsiyeler veren bir sistem olacak. Bu sistem bize stratejik olarak büyük avantajlar getirecek. M P P T'de ise yapay zeka tabanlı özgün bir algoritma üzerine uzun süredir çalışıyoruz. Bu algoritma sayesinde güneşten gelen enerjiden ma- maksimum düzeyde yararlanmayı hedefliyoruz. Araç üzerinde kullanılan elektriksel komponentleri iki kısımda incelemek istedim. İlk kısım olarak aracın hareket etmesi için gerekli elektriksel parçalar, ikinci kısım olarak da aracın hareket etmesi için şart olmayan elektriksel parçalar olarak. Öncelikle aracın çalışması için elektrik motoruna, motor sürücüye ve bataryaya ihtiyacımız var. Motordan bahsetmek istiyorum. Aracımızda fırçasız D C janta monte motor kullanıyoruz.
Motoru janta koyma sebebimiz ekstra bir güç aktarma elemanı kullanarak enerji kaybetmektense direkt olarak janta motoru takıp tekerleğe tahriği doğrudan vermek. Bu böylece enerji kaybı yaşamamış olacağız. Ayrıca motorlarda fırça denilen hareket ederken kutup değiştirmeyi sağlayan karbon bir parça bulunur. Bu parça motor dönerken sürtünmeden dolayı enerji kaybına sebep olur ve zamanla yıpranan bu parça bakım maliyetlerine de sebep olur. Bu sebeple biz fırçasız motor kullanıyoruz. Fırçasız motorun da hareket ettirilebilmesi için motor sargılarına verilen D C elektriğin polaritesinin sürekli uygun duruma göre değiştirilmesi gerekiyor. Uygun durumdan kastımız e, motorun bir tam turunu adımlara ayırıyoruz ve motorun kaçıncı, kaçıncı adımda olduğunu belirlememiz gerekiyor. O adıma göre bir voltaj polaritesi uygulamamız gerekiyor. Bu adımı belirlemek için sensörler de kullanılabiliyor. B K M F denilen özel bir teknik de kullanılabiliyor. Bu konum bilgisi üretildikten sonra motor sürücü bu bilgiyi analiz edip uygun polaritede voltajı motora uygular. Bu karikatürde eşeğin üzerinde oltayla havuç tutan adam motor sürücüyü temsil ederken eşek ise motoru temsil ediyor diyebiliriz. Batarya ise aracın enerjisinin depolandığı parçadır. Yüksek güçte bir batarya kullanıyoruz ve kısa devre olmasını asla istemeyiz. V S C iki bin on dokuz yarışında yaklaşık kırk takım katıldı ve kırk takımın dört tanesi batarya sorunu yaşadı. Bir tane takım bataryası kısa devre olması sebebiyle aracı tamamen yandı. Bu dört rakamı küçük gibi görünse de orana vurduğumuz zaman yaklaşık yüzde onluk bir kaza oranı anlamına geliyor. Ne kadar ciddi bir durum olduğunu buradan kestirebiliriz. Batarya kullanmadan da sadece güneş panelleriyle araç gidemez mi? Tabii ki gidebilir. Sonuç olarak bu bir güneş enerjili araç. Ancak bazı sollama durumlarında veya bazı yüksek eğimli yollarda bizim ekstra enerjiye ihtiyaç duyduğumuz oluyor. Bu enerjiyi bataryadan karşılıyoruz. Yol tekrar düzeldiğinde veya sollama bittikten sonra güneşten gelen enerjiyle bataryamızı tekrar dolduruyoruz. Bu sebeple batarya bir güneş enerjili araçta da olmazsa olmaz bir parçadır.
Merhabalar, ismim Nesrin Başaran. Dokuz Eylül Üniversitesi Solaris Güneş Arabaları ekibinin sponsorluk ve kurumsal ilişkiler alt grup lideriyim. Ekibimizde şimdiye kadar yirmi dokuz farklı yarışa katıldık. Bu yarışlar Türkiye'de düzenlenen TÜBİTAK Formula G, Fas'ta düzenlenen Moroccan Solar Challenge, Belçika'da düzenlenen European Solar Challenge, Fransa'da düzenlenen Albi Eco Race, Mısır'da düzenlenen Egyptian Solar Challenge ve Avustralya'da düzenlenen World Solar Challenge'tı. En son iki bin on dokuz yılında Avustralya ve Fas'ta olmak üzere iki farklı yarışa katıldık. İki farklı kıtada, iki farklı araç ile katıldığımız yarışlarda ülkemizi başarıyla temsil ettik. Bu yarışlardan ilki Fas'ta düzenlenen Moroccan Solar Challenge'tı.
Dördüncü kez katıldığımız bu yarıştan ikincilik ödülü alarak ülkemize geri döndük. İkinci katıldığımız yarış ise dünyanın en prestijli güneş enerjili araba yarışı olan Avustralya'da düzenlenen World Solar Challenge'tı. Bu yarışta Avustralya kıtasının kuzeyinden güneyine, Darwin'den Adelaide'e üç bin kilometre gittik. Yarışa katılan tek Türk ekip olarak ülkemizi başarıyla temsil ettik. Tüm dünyayı etkileyen zorlu bir pandemi sürecindeyiz. Süreç içerisindeki tüm zorlu şartlara rağmen imkanlar yaratmaya çalışarak hedeflerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Okulda çalışmalarımıza devam ederken sosyal mesafemize dikkat ederek hijyen kuralları çerçevesinde çalışıyoruz. Pandemi döneminde okuldaki çalışmalarımız için imkan sağlayan ve ekibimizi destekleyen Sayın Rektörümüz Nüket Otar'a ve dokuz Eylül Üniversitesi yönetimine çok teşekkür ederiz. Sponsorluk ve kurumsal ilişkiler alt grubumuzda ekibimizin ihtiyaçları için bütçe araştırma ve kaynak sağlama çalışmaları yapıyoruz. Araç üretim dönemlerimizde ve yarış dönemlerimizde oluşan farklı ayni ve nakdi ihtiyaçlarımız için planlar oluşturuyor ve üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Pek çok farklı şirketten ilgili kişiler ile iletişime geçip ekibimizle ilgili aktarımlarda bulunarak işbirlikleri gerçekleştiriyoruz. Şirketler ile Ar Ge çalışmaları yapıyor ve bilgi paylaşımları sağlıyoruz. İhtiyaçlarımız sonucunda oluşan bütçelerimizi sponsorlarımızın destekleriyle karşılamaya çalışıyoruz. Başta Dokuz Eylül Üniversitesi yönetimi olmak üzere ekibimize ilgi gösteren, inanan ve destek veren tüm sponsorlarımıza yolumuzu aydınlattıkları ve güneşimiz oldukları için çok teşekkür ederiz. Sizler yanımızda olduğunuz sürece Solaris'in güneşini parlatmaya devam edeceğiz. Covid on dokuz sebebiyle hepimiz zor günler geçiriyoruz. Ancak bu süreçte hepimizden çok çalışan ve emek veren sağlık çalışanlarına ve siz değerli doktor adaylarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.